Bugün sizlerle Paranın Psikolojisi kitabının ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Peki biz bu yayını neden yapıyoruz, niçin yapıyoruz, bu yayınlardan ne elde etmeye çalışıyoruz? Öncelikle bizim Türkiye içerisindeki en büyük problemlerimizden bir tanesi tam olarak paranın ne olduğunu, yatırımın ne olduğunu ve bunu nasıl değerlendirebileceğimizi bilmememizden kaynaklı olarak bir takım problemler yaşıyoruz. Bundan kaynaklı olarak da hedefim benim burada hem kendimi geliştirebilmek hem de sizleri geliştirebilmek, beni izleyenleri geliştirebilmek. Bununla beraber burada küçük bir network alanı oluşturmak istiyorum. Bu konularla alakalı girişimcilik, yatırım ve bunun gibi şeylerle alakalı. Burada insanların bir araya gelip bu tarz konuların sohbetinin döndüğü bir yer olmasını istiyorum buraların. Bu yüzden de hem beni hem de beni takip edenleri geliştirmeye ve onlara bir şeyler öğretmeye devam edeceğim. Peki bugünün konusu ne? Biz şimdi bir önceki hafta bir girizgah yaptık. Paranın psikolojisiyle alakalı. Temel konu şu. İnsanlar rasyonel varlıklar değil. Bundan kaynaklı olarak da insanların yaptığı her şeyi doğru ve mantıklı olarak ele alamayız. Ve bundan kaynaklı olarak da özellikle para konusunda insanların yine irrasyonel davranabileceğini öngörmemiz lazım. Ve bu bir insan ayrı bir nokta, bir toplum olarak da ele aldığın zaman bir takım ekonomik krizler ortaya çıkma ihtimali çok yüksek. Ama bu bölümle beraber birazcık daha bu konuların detaylarına inmeye başlayacağız ve bir takım örnekler vermeye başlayacağız. Bizim Morgan Housel adındaki yazarımız bunu yapıyor. Peki girişte ne diyor? Hiç kimse çılgın değildir diyor. Bazı insanlar vardır, büyüklerimiz veyahut da bizim yaşıtımızda olan insanlar. Bunlar zengin olabilir, fakir olabilir, tüccar olabilir, emekli olabilir veyahut da farklı işleri yapan iyi veya ortalama bir işte olabilir. Bir takım abilerimiz, ablalarımız vardır. Bunlar bir takım yatırımlar yapar ve bu yatırımların oldukça değerli olduğunu veyahut da değerli olacağını söyler ve sizlere kendi yaptığı yatırımın ne kadar mantıklı olduğunu anlatmaya başlar. Sizin hiç bilmediğiniz bir sektördür. Hiç bilmediğiniz, anlamadığınız bir iştir ama adam görünürde oradan ciddi anlamda paralar kazanıyordur. Her şey olabilir. Şunu al, şunu sat, işte arsaya girdim, hisse aldım, şu hisse yükselecek, döviz iyi, gümüş, emtia, o, bu, coin falan her şeyi söyleyebilirsin. Baktığın zaman bazı fikirler öyle sana saçma gelir ki dersin ki ulan ne kadar saçma sapan bir iş. Ulan bundan millet nasıl para kazanıyor ben anlamıyorum diyebilirsin. İşte bunun sebebi üzerine birazcık daha konuşacağız bugün. Şimdi bir takım fikirler, bir takım yatırımlar vardır. Çok mantıksız gelir sana. Örnek vereceğim. Benim de yaptığım bir şey. Eskiden, şimdi yapmıyorum. Kredi çekersin, bir yatırıma girmek istersin. Hırslısın böyle, hemen bir şey elde etmek istiyorsun. Örnek vereyim, coinler. Bundan kaynaklı olarak battım ben daha öncesinden. Bu yüzden de şimdi söylüyorum, özellikle genç arkadaşlara sakın kredi çekip herhangi bir yatırıma girmeyin. Yatırım yapmak istiyorsanız kendi paranıza girin. Bu bir tane fikir. Bunun daha kötüsü de var. Örnek veriyorum hemen.
Daha dün dinledim arkadaşımdan. Kız dedi ki bana, çok yakın bir arkadaşı sırf coinlerden para kazanabilmek için evlilik için biriktirdikleri paraları almış ve bir güzel coinlere yatırmış. Aşağı yukarı o zamanın parasıyla 800 bin lira, daha sonradan da bir 150 bin lira gibi bir para batırmış. Bunun bir üstü diyelim, var olan evi ipotek ettiriyorsun veyahut da satıyorsun, arabanı satıyorsun altındaki ve bununla bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Çok hırslı, çok öngörülemez bir hareket. Bunun ne olduğu belli olmaz. Ya kazanırsın ya kaybedersin ama makas açıktır. Orta diye bir şey kalmaz. Ve bu da seni çok ciddi bir iflasa götürür. Bunlardan uzak durun. Ama bunları yapan insanlarla konuştuğunuz zaman muhtemelen şunları söyleyecektir. Abi çok kazanacaktık. Veyahut da çok iyi bir fırsattı. Abi bunu değerlendirmem lazımdı diyecek. Değil mi? Böyle bir takım fikirlerle sana gelecek ve sen de diyeceksin ki saçma. Veyahut da diyeceksin ki evet mantıklı olabilirmiş aslında gibi. Peki gerçekten de insanlar için bu kadar fazla doğru yol var mı? Her insanın kendisine ait bir tecrübesi vardır. Her insan toplum içerisinde doğar, büyür, yaşar, bir takım tecrübeler elde eder ve bu tecrübeler üzerine hayatını sürdürmeye başlar. Ve her insanın kendi geçimini sağlayabilmesi için bir takım yöntemler vardır. Bu yöntemler farklı farklı varyasyonlara sahip olabilir. Ama biz burada bahsettiğimiz şey para kazanmak, zengin olmanın yöntemi. Ve bunun da bana kalırsa belli başlı bir takım kaideleri vardır, bir kıstasları vardır. En basitinden para kazanmak istiyorsan parayı tutmayı bileceksin. Biz Babil'in en zengin adamının da videolarını çekiyoruz. Orada bundan bahsediyor. Ve ben de bir parantez açacağım. Burada bir reklam da vermek istiyorum kendim hakkında. Instagram'da biraz daha aktif olmak istiyorum. Ay sonu geldiği zaman maaşımı aldıktan sonra hedefim şöyle 1000 liralık bir girişle bir takım küçük yatırımlar yapacağım ve hedefim her ay bu 1000 liranın üzerine bir 1000 lira daha ekleyerek bir takım girişimler yapmaya devam etmek. Ve böylelikle bakalım gerçekten de küçük yatırımlarla büyük paralar kazanılabiliyor mu? İlk elden test etmeye başlayacağız. İnsanların kendi tecrübeleri üzerinden dünyayı algıladığından daha önceki videoda da bahsetmiştik. Burada da bahsettik. Ve şundan bahsediyor bizim Morgan abi. Diyor ki parayla ilgili olan kişisel deneyimlerimizin belki de %0,0000001'i dünyada olup bitenle ilgilidir. Bu bir yana, dünyanın işleyişiyle ilgili düşüncemiz ise para ile olan ilişkimizin %80'ini kişisel deneyimlerimizden oluşturuyor. Bu da az önce bahsettiğimiz konu. Senin için bir fikir vardır, Bitcoin çok iyidir veyahut da arsa çok iyidir, bunu alman lazımdır veya başka bir konu vardır, hisseler yükselecektir. Sen buna göre bir yatırım yaparsın. Bu senin için çok büyük bir fırsattır ve değerlendirmek istersin veya değerlendirmezsin. Burada iki tane deneyim tipinden bahsediyor. Birincisi kendi deneyimlerin, ikincisi başkalarının deneyimleri. Bir kitap alarak okuyabilirsin, bir film üzerinden bir sonuca varabilirsin, bir abin, dayın, amcan, enişten veyahut da seninle aynı yaşıtta olan bir insan gelir sana bir şeyler anlatır. Der ki bana bunlar, bunlar, bunlar oldu. Bu senin kulağına bir küpe olur. Bunu hiçbir zaman unutmazsın. Dersin ki, aa evet bizim arkadaşın başına böyle bir şey gelmişti.
Benim bunu böyle yapmamam lazım. Bir de senin kendi tecrübelerin vardır ve bunlar hiçbir tecrübede olmadığı bir şey sağlar sana. Sen kendi doğrularını bulursun. Yediğin kazıklarla. Burada önemli olan nokta şu. Sen bir problem gördüğün zaman bu senin kalıcılığını, yani o problem senin için kalıcı bir hale gelir. Dersin ki tamam ben bunu öğrendim dersin ama ikinci elden elde ettiğimiz tecrübeler bir başkasının anlatması veya öğretmesi üzerine diyeyim, seni belli bir noktaya kadar getirir. Atıyorum şunu yaptım, para batırdım, hisseden para batırdım. Bu birisinin sana söylediği bir şeydir. Ama hisseden para kazananlar da vardır. Sen de dersin ki ben bu riske giriyorum. Kaybedersin, dersin ki evet hisselerden para kaybediliyormuş veya coinlerden para kaybediliyor biliyormuş dersin. Orada bitirirsin deneyimini, tecrübeni, dersin ki tamam ben yapacak bir şeyim yok. Veyahut da bu fikri görürsün, kabul edersin. Dersin yani evet düzgün davranmazsam kaybediyorum. Veyahut da şunu diyebilirsin. Benim yapmam gereken şey düzgün bir şekilde hareket etmek. Bu da senin çıkarımın olur ve sen de ona göre hareket edersin. Ben bununla ilgili bir tane daha örnek vermek istiyorum. Daha yapıcı bir örnek olsun. Biz bir abiyle konuşuyorduk. Kendisi bir ev aldığından bahsetti evlendikten sonra. Kredi çekmişlerdi. Kartal tarafındaydı. Biraz konuştuk bu konu üzerine. 10 yıl boyunca ödemişlerdi çünkü. O zamanın kredilerini bilmiyorum. Şu an evinin aldığı zamanki ödediği kredilerin toplamından 2 kat fazla değere sahip olduğundan bahsetti ve bu onun için bir değer, bir varlık oluşturuyor. Mesela bu belki de Türkiye'deki pek çok insan için mantıklı ve doğru olan yatırım. Bana sorarsan değil. Neden değil? Çünkü ilk olarak sen sahip olduğun evin değeri üzerinden bir varlık ölçümü yapamazsın. Evet, evin değeri var, doğru, ama sen o değeri realize edemezsin. Senin illa bir evde yaşaman lazım, o evde geçinebiliyor olman lazım ve o evin yani senin için şartlarının iyi olması lazım. Şimdi sen o ev 10 milyon olsun, örnek veriyorum. 10 milyon da benim cebimde 10 milyon var diyemezsin. Veyahut da alıp o 10 milyonun 5 milyonu da başka bir yatırım yapamazsın. Böyle bir şey mümkün değil. Yatırım için bir ev alırsın. Dersin ki benim yatırım için aldığım evin değeri 10 milyon oldu. Tamam, ben bu evi satıyorum, realize ediyorum. 10 milyonumu cebime alacağım. Çünkü atıyorum bir sene sonra 15'te olabilir, 12'de olabilir. Sen diyorsun ki bana 10 milyon kafi, aldım. 5 milyonla şunu yapacağım, 5 milyonla bunu yapacağım. Ama kendi oturduğun evin üzerine bunun yatırımının fikrini yapamazsın. Ya evden çıkacaksın, kiraya geçeceksin veyahut da daha uygun fiyatlı bir eve geçeceksin, kalan parayla bir şey yapacaksın. Benim mantığımda o eve 10 yıl boyunca o parayı ödemektense o parayla başka bir şey yapılabilirdi. Karı realize etmenin kolay olabileceği, pasif gelir modellerinin oluşturulabileceği bir takım yatırımlar. Bu belki de o evin yani 10 milyon değerinde olmazdı 10 yılın sonunda. Belki 3 milyon, 5 milyon olurdu. Hadi diyelim 1 milyon olsun. Ama en azından O para pasif bir şekilde hareket edecekti ve benim cebime 3-5 belki aylık bir şey koyacaktı. Bu da benim için bir gelir modeli oluşturacaktı. Bu benim fikrim. Ki yani 10 yıl boyunca bir şey yapıyorsan, düzenli ve disiplinli, istikrarlı bir şey yapıyorsan bence 1 milyondan daha fazla kazanırdın zaten. O yüzden ben hala benim fikrimin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ama bu tabii ki de insanların tecrübesinden tecrübesine değişen bir şey. Ve burada bir takım örnekler vermeye devam ediyor. Yüksek enflasyonda yaşamış bir insan mesela paranın enflasyonunu görmemiş insanları algılayamaz. Mesela bizim de en büyük yaşadığımız problemlerden bir tanesi budur. Mesela Almanya'da yaşıyor, adam enflasyon yüzü görmemiş. Türkiye'de bir şey yapmaya çalışıyor. Ya biz niye kar elde edemiyoruz? Sen enflasyonun ne olduğunu farkında değilsin ve hesaplamıyorsun da ondan kar edemiyorsun. Mesela diyor büyük buhranı görmüş olan birisi hisse konusunda işte büyük buhranı görmemiş, daha böyle verimli iyi dönemleri görmüş birisine göre daha tutucudur. Ve buradaki mevzu yine aynı şeye değiniyor. Zeka önemli değil diyor. Senin yaşadığın tecrübe burada daha büyük önem arz ediyor diyor. Örnek vereceğim. Evsizliği yaşamış birisi için ev sahibi olmak çok çok önemli. Ve bu noktada ev sahibi olmak belki de pasif gelirden çok çok daha önemli olduğu için az önce örnek verdiğim gibi abinin yaptığı şey mesela onun için en doğru olan şey. Ve ben buna saygı duymak zorundayım. Büyük buhrandan bahsediyoruz. Büyük buhran Amerika'da başlayan, daha sonra dünya globalde bir etki yaratan çok ciddi bir ekonomik kriz. Ancak bu dönemlerde bile para dediğin şey, paranın değeri buharlaşmaz. Başka bir şeye dönüşür. Bu insanların geliri evet çok ciddi anlamda düşer. Ancak o düşen gelir başka bir yere doğru hareket eder. Ve bundan kaynaklı olarak birileri çok ciddi buhranlar yaşarken başka bir grupta aslında çok çok daha iyi bir duruma gelebiliyor. Mesela buna Monopoly örneğini verebiliriz. Neticede oyunun sonunda herkes iflas ediyor ve bir kişi kazanıyor ya. Tam da aynı mantık. Yani herkesin büyük buhranı yaşaması lazım ki bir kişi sefa sürebilsin. Ve burada Kennedy'den güzel bir örnek var. Kennedy abimiz burada. Kendisi şunu söylüyor. Bu çok çok varlıklı bir ailenin ferdi. Ondan kaynaklı olarak da büyük buhranı onlardan biliyor. Ama o dönemlerde bile Kennedy ailesinin sürekli olarak gezdiğinden, büyük büyük evlere sahip olduğundan ve çok fazla insanı yanlarında çalıştırdığından bahsediyor. Yani işçi gücü o kadar ucuzlamış ki işçilik. Adamlar 2 tane 3 tane falan bahçıvan şey yapıyor ki millet çalışabilsin diye sırf bunu yapıyor. Ya o derece bir seviyede paraları var bu Kennedy ailesinin ve Kennedy ailesinin oğlu olan işte bu Kennedy gittiği zaman okula ancak o zaman büyük buhranın ne kadar şiddetli bir depresyon dönemi olduğunu algılayabiliyor. O dönemlerde adam meğer güllük güneşlik eğlenerek yaşıyormuş. İşte bu yüzden de mevzu tarihe perspektifine göre inceleyebilmek. Bu adam için büyük buhran başka bir şey, bu insanlar için Büyük buhran apayrı bir şey. Ve bir yanılgıdan bahsediyoruz. Hepimiz dünyanın nasıl işlediğini bildiğimizi düşünüyoruz. Ancak her birimiz onun ufak bir parçasını deneyimleyebiliyoruz. Ben dünyayı Burak Berkkan olarak deneyimliyorum. Sen kendin olarak deneyimleyebiliyorsun. Senin paraya, senin ilişkilere, network'e veyahut da YouTube'a bakış açın farklı olabilir. Benim bakış açım burada gördüğün gibi farklı. Sen izlemeyi tercih etmişsin, ben çekim yapmayı tercih etmişim. Ben buna para harcamayı tercih etmişim. Sen başka bir şey tercih etmişsin. Vaktini farklı şekilde değerlendirmeyi tercih etmişsin. Çünkü bence vakit de bir yatırımdır. Ben başka bir şey tercih etmişim. Ama bunu yapıyorum mesela. Bundan sonra edit yapacağım. Bunlar benim için önemli olan şeyler ve benim vaktimi alan şeyler. Ben böyle de tecrübe ediyorum hayatı. Sen belki sosyalleşerek tecrübe ediyorsun. Sen başka yerlere giderek tecrübe ediyorsun. Sen o boş vakitlerde film izleyerek tecrübe ediyorsun belki. Bir şeyden daha bahsediyor. Amerikalıların, yani bu olaylardan sonra Amerikalılar bir araştırma yapıyor. Ve insanların paralarını nasıl değerlendirdiklerine yönelik bir araştırma bu. Burada bir teoriden bahsediyor. Yani asıl yani yatırımın ne demek olduğuna dair bir teori. İnsanların yatırım kararlarını amaçları doğrultusunda ve önlerindeki yatırım seçeneklerinin karakteristik özellikleri temelinde alması gerekir. İşte biz o küçük yatırımları bu kafada yapmak istiyoruz. Ya ben öyle yapacağım yani. 1000 lira köşeye koyacağım. Onunla ilgili ufak ufak bir takım yatırımlar yapacağım. Bakalım küçük paradan büyük kazanç elde edilebiliyor mu? Onu da Instagram'dan düzenli olarak paylaşacağım. Hatta bunun gibi bir tane videoda yapabilirim. Ay sonunda veya 15 günde bir. Şöyleydi, şöyle oldu, böyleydi, böyle oldu gibi. Fakat insanlar böyle davranmıyor. Bu deneyde bu çıkıyor. Diyor ki yatırım biçimlerine kendi kuşaklarındaki yatırımcıların deneyimlerine, özellikle de yetişkinlik yaşamlarının başlarındaki deneyimlere bağlı olarak sürdürüyorlar diyor. Mesela yüksek enflasyon görmüş bir insan tahvillere daha az giriyor. Çünkü yüksek enflasyon içerisinde pek çok mal zaten değerlidir. O yüzden arabada aldığın arabada değerleniyor, evde değerleniyor, arsada değerleniyor, geri kalan her şey çok değerleniyor. Görmemişler ise daha fazla tahvillere yöneliyor. Niye? Çünkü stabil bir ekonomi içerisinde ya ticaret yapacaksın ya da yatırım yapmak istiyorsan bu tarz şeylere yöneleceksin. Tahvillere yöneliyor da. Hisse senetlerinin daha büyük olduğunu gören jenerasyonda oraya yöneliyor. Bizim jenerasyon ne yapıyor? Bitcoin'e yöneliyor. Bizim jenerasyon Bitcoin'i gördü, tecrübe etti. İlk başta mırın kırın yaptı. Mırın kırın yapmayanlar zaten kazandı. Kazananlar başkalarına söyledi. Geri kalan herkes dedi ki o ben de Bitcoin oynayayım dedi. Sonra patladık. Patlayanlardan biri de benim. Ama Bitcoin'le aramı düzeltmeye çalışıyorum. Nasıl düzeltmeye çalışıyorum? Düzgün bir şekilde oynayarak düzeltmeye çalışıyorum. Oynamak da kötü oldu. Düzgün bir şekilde yatırım yaparak düzeltmeye çalışıyorum. Ve burada şundan bahsediyor. Bulgulara göre bireysel yatırımcıların risk alma isteğinin Kişisel hikayelerine bağlı olduğuna işaret ediyor. En başından beri anlattığım gibi. Belki ev için değerli olmasının başka bir anlamı vardır. Çok para kazanmanın, nakit akışının çok daha farklı bir anlamı vardır o kişi için. Cebinde parasının olmasını ister, diğeri başını bir eve sokmak ister, birisi için araba çok önemlidir. Bunların her birinin kişi için bir anlamı vardır, bir hikayesi vardır, bir background'u vardır. Bundan dolayı da insanlar aslında bir nevi travma diyebilirsin, istek diyebilirsin. İnsanlar ihtiyaçları üzerine doğru bir yatırım yapıyorlar. Ve bana sorarsanız akıllı, mantıklı bir yatırımcı olarak ne yapılması gerektiğini daha böyle niş, katma değerli olacak, potansiyelli olan, herkesin çok göz önünde görmediği ama ilerleyen aşamalarda göz önüne çıkabilecek türden şeylere yatırım yapmak her zaman güzel ve mantıklıdır. Ve bunları söyleyerek bu bölümü de sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.